Ellerini açıp dua edenler, gözlerini kapatıp kendinden geçenler, ellerini kalplerine koyup tefekküre dalanlar. Onların hepsi Mevlana'nın izini süren ziyaretçiler. Burası Mevlana'nın türbesinin içi. Bu sene Mevlana'nın doğumunun 800. yılı olması nedeniyle türbe ziyaretçi rekoru kırıyor. Sadece hafta sonu türbeyi 14.000 kişi ziyaret etti. Ziyaretçilerin arasında yerli de var, yabancı da.
Burada bana bir saat afiyet verdi. Geldim ziyaret ettim gidiyorum kuzum. Allah'ım kabulü makbulü eylesin cümlemizinkini.
Onun yolunda yürüyenlerden eylesin. Onun yolunda yürümeye nasip kısmet etsin.
Letonya'dan gelen 45 kişilik bu grup dikkat çekiyor.
Mevlana'yı okuduk. Mevlana'nın doğum yılı olduğunu biliyoruz. Bu nedenle onu ziyarete geldik. Burada hissettiklerimi kelimelerle ifade edemem.
I just can only adding that
Bu harika yere bizi kalbimiz getirdi. Mevlana kalplerimizi aşkla dolduruyor.
Ama Mevlana'nın en fazla ziyaretçileri İranlılar. Şiirlerini Farsça yazan Mevlana onlar için ayrı bir önem arz ediyor.
Konya'nı kendimin ikinci vatanım biliyorum. Çünkü Hazreti Pir burada.
Aslında herkesin ayrı bir Mevlana'sı var. Sanki Mevlana'nın ne olursan ol yine gel mesajı karşılık bulmuş gibi. Kabir Helminski Amerikalı bir yazar. Yıllar önce Mevlana'yı tanıyarak Müslüman olduğunu söylüyor. Mevlana hakkında 8 kitap kaleme almış. Helminski, Amerikalıların Mevlana'nın Müslüman olduğunu bilmediklerini söylüyor.
And beautiful expression of Islam.
Amerika'da birçok insan Mevlana'nın İslam'la ilişkisini anlayamıyor. Onu sadece çok önemli ruhani bir figür olarak görüyorlar. Onu Rumi olarak çağırıyor, Mevlana olduğunu bile bilmiyorlar. Çok azı Mevlana'nın aslında Müslüman olduğunu, hayatı boyunca İslam'a göre yaşadığının farkında.
And through his life.
Mevlana'nın İslam'dan ayrı olarak algılanması, Mevlana'nın kendi hayatında söylediği bir sözü akla getiriyor. Bu canım var oldukça ben Kur'an'a tutsağım. Muhammed Mustafa'nın yolundaki toprağım. Benden başkaca bir söz nakledenler olursa, hem onu söyleyenden hem o sözden uzağım.